Babatorik.
Serie A'da 15. haftada Chievo kendi sahasında Cagliari ile mücadele edecek. Chievo şu an ligde 15. sırada, topladıkları 16 puan var. Cagliari ise 9. sırada. İkisi arasında bayağı bir sıralama farkı olsa da sadece arasında şu an 2 puan fark var. Cagliari 18 puan toplamış 14 haftada. Son maçlara bakacak olursak Chievo son 3 maçtır kazanamıyor. Cagliari ise son 3 maçtır kazanıyor. Yani Cagliari biraz daha formda geldi bu deplasmana. Şu anda bir de attıkları yedikleri gollere bakacak olursak da iki takım da az gol atıp az gol yiyen takımlar. Şu an Chievo zaten ligde en az gol atan ikinci takım. Gol yollarında ikisi biraz sıkıntı çekiyorlar. Zaten Cagliari'nin bildiğimiz oyun yapısı da zaten gol yememe üzerine olan bir şeydi. Senelerdir öyle oynuyorlar. 4-5-1 oynuyorlar sürekli. Önce savunma güvenliğini önem veriyorlar. Ben bu maçta bu maçı oynayacakları önerim tabii alt olacaktır başta ama altın oranı düşük olacağından dolayı karşılıklı gol yok da tercih edilebileceğini düşünüyorum. Yani iki takımdan biri bence gol atamayabilir bu maçta. Yani büyük bir olasılıkla atamazlar. Yani denenebilecek bir şey olabilir, tercih olabilir bu. Ama benim hani ilk tercihim bu maç için güzel bir oranıyla 0-1 gol aralığı olacak. Eğer tabii taraf bahsi yapmak isteyenler içinse de benim önerebileceğim şey 0 olacak. Ama yine de söylediğim gibi ilk tercihim 0-1 gol.
Babatorik.